Evet, Hondacı Birkan otele geldi şu an. Şimdi odaya giriş yaptık. Valizlerimizi görevliler odaya kadar getirdiler. Burada gardırop var. Odaya giriş bu şekilde. Hemen sağda lavabolar var.
Ah, düşürürsün ya.
Bu şekilde tuvalet, lavabo. Bu kapının arkasında da hemen duş var. Bu şekilde duşu var. Ben oteli çok beğendim. Eşim de çok beğendi oteli. Oda bu şekilde. Hondacı Birkan hemen telefona başladı kurcalamaya. Hondacı Birkan. El salla bakayım. Şimdi balkonun manzarasını da göstereyim. Hı. Göster. Heh, burası banyo de. Burası çiş yeri, banyo. <laughs> Kerata. <laughs> Hemen başladı çekmeceleri karıştırmaya. Heh. Valizleri getir annene buraya.
Birkan.
Valizleri annene getir Birkan. Valizi tut, getir annene. Tekerleklerinden getir annene valizi. Heh. Heh, ittir öyle. Öteki valizi bırak. Baştan bir tanesini getir. Baştan bir tanesini getir. Ha, bunları çek kenara. Çek kenara onları. Oraya değil, <laughs> oraya değil. Kenara koy buraya. <laughs> Getir valizleri. İttir. Ha. İttir valizleri. Ha, aferin. Evet. O da bu şekilde. Televizyon burada, klima burada.
Ablam yazdı.
Bu da balkondan içerisinin, odanın görünümü. Şimdi şuradan balkonu göstereyim. Evet.
Ev yapmaktan vaz mı geçtiniz yazmış ablam.
Balkon. Vazgeçmedik. Evet.
Paraları harcıyoruz yazmış ablam.
Manzara. Manzara bu şekilde. Efendim oğlum.
Paraları harcıyormuşuz biz. Ablam öyle diyor.
Hmm. Hmm. Annen açsın valizleri.
Anneciğim. Tamam hadi Hüseyin.
Evet.
Hadi aşkım.
Manzara bu şekilde.
Tamam tamam. Açacağız valizleri.
Gerçekten çok güzel. Otele ben bayıldım. Doğayla iç içe, denize sıfır. Evet. Daha sonra sahildeki videoları da çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Hondacı Birkan'ın bu sezon 4. tatili. Alanya'dayız. Alanya Konaklı bölgesi.